Son kontroller yapıldı ve karşılaşmaya konuk ekip Silifke Belediyespor başlıyor. Başarılar Üçgen Holding Elazığspor. Berşan geldi, pozisyonu bozdu, topu kazandık. Şimdi savunma arkasına doğru Bahattin. Bahattin alırsa tehlikeydi ama kaleci Rasim çıktı. Tehlikeyi sezdi, aldı topu. Orta alanda Ali Helvacı, Ali. Ali'nin pası Furkan. Furkan. Furkan ceza sahası içerisinde kaldı Furkan. Furkan şimdi havalandırdı. Kaleci Hakan. Şimdi sol tarafta Şamil. Pası ceza sahası içerisinde vurdu. Kaleci Hakan'dan önce savunma. Karambol anı, bir kafa vuruşu, out. Üçgen Holding Elazığspor yeni hocasıyla bugün galibiyet arıyor. Hemen şimdi Çağrı, Çağrı, Cenk, Çağrı yapma. Çağrı. Ceza sahası içerisinde karşı karşıya kaldı. Sol ayağıyla denemek istedi. Bahattin topu kurtardı. Pasını gönderdi şimdi. Çağrı. Mikail, Mikail şut. Kaleci Rasim. Topun gerisinde Çağrı. Fatih ile paslaşarak başladı. Cengizhan. Tekrar Fatih. Fatih'in ortası. Savunma arkası boş, gol. Gol, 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 gol. Gol geldi. Mücadelenin sonunda golü buluyoruz. Silifke Belediyespor savunmada büyük hata, arka tarafta Metin'i bomboş bıraktı. Ve Metin de gol sevincini yedek kulübesindeki arkadaşıyla Yağızcan Erdem'le kutluyor. Dakika 43. Elazığ Atatürk Stadyum'da ilk golü Metin Peker atıyor. Yeni stadyumda yeni hocayla, Bülent Yeni Hayat hocayla ilk karşılaşmada ve Elazığ Atatürk Stadyumunda da ilk golü Metin Peker kaydediyor. Suat. Top kaybı Cengizhan.
İlk yarının sonuna
Bahattin. Bahattin vurdu. Out. Bahattin sert vuruş. İbrahim Halil yerde, onun öncesinde ve oyunda ilk 45 dakika bitiyor. Üçgen Holding Elazığspor 1, Silifke Belediyespor 0.
Cengizhan topu alırsa çıkabiliriz o bölgeden. Cengizhan çok iyi çıkardı topu. Cengizhan. Cengizhan topla kendisi ilerliyor. Yanında arkadaşı vardı. Atmadı.
Yükseklik çok abi.
Cengizhan, Cengizhan topla ilerliyor. Pası kötü yere. Savunma. Şimdi top tekrar bizde. Uzaktan şut denemesi. Out. Hasan Ekici. Halil İbrahim. Halil İbrahim orta denemesi yerden. Top arka tarafa geldi. Erhan, Erhan, Harun şimdi vuruş. Out. Baskı yaptık, topu kazandık. Şimdi Fatih, Fatih kaleye bir şut, kaleci Rasim. Kaleci Rasim'in üzerine. Teknik direktör Mustafa Tozlu.
Spor'da sarı kart gören oyuncu 5 numara Soner Güneş'i.
Çok iyi yere pas, ceza sahası içerisinde Cenk. Cenk şut denemesi, ikinci hamle. Gelecek mi? Hakan elinden kaçırdı ama korner. Kullandı. Savunmada karşılıyoruz. Erhan'ın şut denemesi. Hakan Canbazoğlu köşeden çok iyi çıkardı. Tehlike devam ediyor. Topu kazandık. Hakan hemen oynadı ama Cengizhan'a gelmeden savunmada Tolga'ya çarpan top. Savunmada kaldı. Faul var. Fatih Kıran da sol beke geçti abi. Kırmızı kart. Hakan Canbazoğlu kaleci atışını kullandı. Top bizde kalıyor sol tarafta. Ceza sahası içerisine girdik şimdi şut. Top yan ağlarda. Top yan ağlarda. Murat Torun kafayla indirmeye çalıştı. Berşan ayağından kaçırdı. Metin Peker'in müdahalesi çok iyi pas. Şimdi ceza sahası içerisine topu kazandık. Kale boş, vurdu, top ağlarda gol! Gol, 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 gol! İkinci golü buluyoruz. Dakika 88. 10 kişiyle Bordo Beyazlı takım Üçgen Holding Elazığspor direkt taraftara koştu bütün futbolcular. 6. haftada 2-0'lık üstünlüğe dakika 88'de ulaşıyoruz. Yazcan Erdem'den çok iyi bir pas. Ve Elazığ Atatürk Stadyumu ayakta.
10 kişi kalan Bordo Beyazlı temsilcimiz ikinci golü de buluyor. Bülent Yeni Hayat Hoca, yeni bir başlangıç ve futbolcuların da Bülent Hoca'ya sarılması, müthiş bir koreografi. Şimdi top bizde, alırsak tehlike. Burhan, ikinci golün sahibi Burhan Arman, pası çok iyi yere. Yazcan, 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 Yazcan verdi Murat Torun. Offside yok, Murat vurdu. Kaleci Rasim son anda. Pas orta alanda rakipte kaldı. Topuk pası. Şimdi bir şut out. Hakem kontrol etti ve karşılaşma bitti. Elazığ Atatürk Stadyumunda ilk galibiyet. Bordo Beyazlı temsilcimiz Üçgen Holding Elazığspor 6 haftalık özlemi bitiriyor ve Atatürk Stadyumunda, stadyumun yapılışından bu yana galibiyete hasrettik. İlk galibiyet geldi. Tebrikler Gakkoşlar, tebrikler Bordo Beyazlı ekip.